Bir ürünün fiyatı neden aniden düşer ya da bir başkasınınki neden sürekli artar? Bunu hiç düşündünüz mü? Aslında mağazalarda gördüğümüz o etiketlerin, yani günlük alışveriş kararlarımızın arkasında yatan çok güçlü bir ekonomik prensip var. Gelin fiyatların bu gizli dilini birlikte çözelim. Şimdi kendinizi bir dükkan sahibi olarak hayal edin. Daha fazla satış yapmak için ürününüzün fiyatını düşürür müydünüz? Peki bu hamle karınızı artırır mıydı yoksa tam tersi azaltır mıydı? İşte bu sorunun cevabı ilk bakışta göründüğü kadar basit değil.
Evet, işte tüm bu soruların ve fiyatlandırma stratejilerinin arkasındaki o sihirli kelime bu: esneklik. Eğer bu kavramı anlarsanız hem şirketlerin neden o kararları aldığını anlarsınız hem de bir tüketici olarak piyasayı çok daha iyi okumaya başlarsınız.
Peki, ekonomistlerin sürekli bahsettiği bu esneklik tam olarak ne anlama geliyor? Hadi şimdi bu kavramın ne olduğunu anlayalım ve bir değişimin başka bir şeyi nasıl etkilediğinin sırrını çözelim. En basit haliyle esneklik, bir şeyin başka bir şeye karşı ne kadar hassas olduğunun ölçüsüdür. Şöyle düşünün, bir lastik bandı çektiğinizde ne kadar uzar? Bazı bantlar ufacık bir çekmeyle bile çok uzar, bazıları ise çok daha serttir, değil mi? İşte ekonomideki esneklik de tam olarak bu hassasiyet meselesidir.
Şimdi işin biraz daha teknik tanımına bakalım. Ekonomistler diyor ki, esneklik, fiyattaki gibi bir değişkene karşılık, talep edilen miktardaki gibi başka bir değişkenin yüzde olarak ne kadar değiştiğinin oranıdır. Kulağa biraz formül gibi gelse de aslında birazdan göreceğimiz her şeyin anahtarı tam olarak bu tanımda gizli.
İşte en sık karşımıza çıkan türü talebin fiyat esnekliği. Bu basit formül bize şunu söylüyor. Bir ürünün fiyatını değiştirdiğimizde insanlar o üründen yüzde kaç daha fazla veya yüzde kaç daha az alacak. Bu aslında müşteri davranışının matematiğe dökülmüş hali.
Şimdi gelelim bu hassasiyetin farklı derecelerine. Çünkü esneklik dediğimiz şey tek bir değerden ibaret değil. Neredeyse hiç tepki vermemekten, sonsuz tepki vermeye kadar uzanan geniş bir yelpaze bu. Gelin şimdi talep esnekliğinin beş temel türüne birlikte bakalım.
Yelpazenin bir ucunda tam inelastik talep var. Burada esneklik katsayısı sıfır. Yani fiyat ne kadar artarsa artsın, ne kadar düşerse düşsün, talep edilen miktar zerre oynamıyor. Mesela hayat kurtaran bir ilaç düşünün. Fiyatı iki katına da çıksa, o ilaca ihtiyacı olanlar yine aynı miktarda almak zorunda kalır. İşte bu tam inelastik taleptir. Bir sonraki durağınız inelastik talep. Burada esneklik katsayısı birden küçük. Yani talep fiyattaki değişimlere karşı pek de duyarlı değil. Ekmek, tuz gibi temel ihtiyaçlarımızı düşünün. Fiyatları biraz artsa bile insanlar bunları almaktan kolay kolay vazgeçmez, değil mi? İşte bu ürünlerin talebi inelastiktir.
Ve geldik tam denge noktasına, birim esnek talep. Burada her şey birebir işliyor, yani fiyattaki yüzde değişim ne kadarsa talepteki yüzde değişim de tam olarak o kadar oluyor. Fiyata yüzde on zam yaptığınızda satışlarınız da tam olarak yüzde on düşer. Mükemmel bir denge durumu yani. Şimdi işin heyecanlı kısmına geliyoruz. Esnek talep. Burada esneklik katsayısı birden büyük. Bu ne demek? Talep, fiyattaki en ufak bir değişime bile çok büyük tepkiler veriyor demek. Mesela lüks arabalar, pahalı tatiller ya da piyasada bir sürü benzeri olan ürünler bu kategoriye girer. Ufacık bir indirim yapsanız satışlar bir anda patlayabilir.
Ve son olarak yelpazenin diğer teorik ucu, tam esnek talep. Burada katsayı sonsuz. Bu şu anlama geliyor. Tüketiciler belirli bir fiyattan bir ürünü sonsuz miktarda almaya hazırlar ama fiyatı bir kuruş bile arttırsanız talep anında sıfırlanıyor. Bu durum, piyasada o ürünün birebir aynısı olan, yani mükemmel ikamesi olan başka ürünler olduğu varsayımına dayanır. Tamam, tüm bu teoriyi öğrendik. Peki bu bilgiyi gerçek hayatta, mesela para kazanmak için nasıl kullanabiliriz? Hadi en baştaki o dükkan sahibi sorununa geri dönelim ve esnekliği kullanarak toplam geliri artırmanın o altın kuralını öğrenelim.
İşte milyon dolarlık soru. Bir satıcı, ürününün esnek mi yoksa inelastik mi olduğunu bilerek toplam gelirini nasıl maksimuma çıkarabilir? Fiyatı artırmalı mı yoksa indirmeli mi? Cevap, tamamen ürünün esneklik türünde saklı.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Kural basit. Eğer sattığınız ürünün talebi esnekse, yani lüks bir araba gibi bir şeyse, fiyatı düşürerek daha fazla para kazanırsınız. Neden? Çünkü fiyattaki indirimle kazanacağınız yeni müşteri sayısı, o indirimden doğan kaybı kat kat telafi eder. Ama eğer talebiniz inelastikse, yani ekmek gibi temel bir ihtiyaç satıyorsanız, o zaman fiyatı arttırarak gelirinizi yükseltirsiniz. Çünkü fiyat artsa bile müşteri kaybınız çok az olur.
Ama durun, esneklik sadece fiyat ve miktar arasındaki bir ilişki değil. Bu güçlü kavram ekonominin bambaşka alanlarını anlamamız için de bir anahtar görevi görüyor. Gelin şimdi kısaca esnekliğin diğer yüzlerine de bir bakalım. Mesela gelir esnekliği var. Bu da bize şunu söylüyor. Gelirimiz, yani maaşımız arttığında veya azaldığında belirli ürünlere olan talebimiz nasıl değişiyor? Satın alma alışkanlıklarımız bu durumdan nasıl etkileniyor?
Burada iki temel ayrım var. Eğer maaşımız arttığında bir maldan daha fazla satın alıyorsak o bir normal maldır. Ama eğer gelirimiz arttıkça o maldan daha az alıp onun yerine daha kaliteli bir alternatifine yöneliyorsak o mal düşük mal olarak adlandırılıyor. Margarin yerine tereyağına geçmek işte bunun en klasik örneği.
Bir de çapraz talep esnekliği var. Bu da birbiriyle ilişkili iki ürün arasındaki dinamikleri çözmemizi sağlıyor. Eğer sonuç pozitif çıkarsa bu iki mal birbiriyle rakip, yani ikame demektir. Mesela çayın fiyatı artarsa insanlar kahveye yönelir, kahve talebi artar. Eğer sonuç negatifse bu mallar kanka, yani tamamlayıcı demektir. Benzinin fiyatı fırlarsa araba talebi düşer.
Ve son olarak madalyonun öbür yüzü, yani üreticiler için arz esnekliği. Bu da bir üreticinin fiyatlar yükseldiğinde üretimini ne kadar artırabildiğini gösteriyor. Ve burada her şeyi belirleyen sihirli bir faktör var. Zaman. Düşünün, domatesin fiyatı bugün tavan yaptı. Çiftçi bir anda tarladan daha fazla domates toplayabilir mi? Hayır. Yani arz o an için tam inelastiktir. Ama yeterince zamanı olursa yeni tarlalar eker, yeni teknolojiler kullanır ve arzı çok daha esnek bir hale getirebilir.
İşte bu kadar. Artık esnekliğin ne olduğunu, türlerini ve gerçek hayatta nasıl işlediğini biliyorsunuz. Bu bilgileri birleştirdiğinizde emin olun ekonomik kararlara ve dünyaya bakışınızı değiştirecek yeni bir tür süper güce sahip oluyorsunuz.
Bakın, bu özet tablo aslında öğrendiğimiz her şeyi bir araya getiren müthiş bir kopya kağıdı gibi. Artık karşınıza bir esneklik katsayısı çıktığında o sayının ve işaretin ardındaki hikayeyi, yani bir malın karakterini ya da başka bir malla olan ilişkisini kolayca okuyabilirsiniz. Artık ekonominin o gizli dilini çözdünüz. Peki, şimdi bir mağazanın bir üründe neden dev bir indirime gittiğini ama bir başka temel ürüne neden sürekli küçük küçük zamlar yaptığını daha net görebiliyor musunuz? Artık biliyorsunuz ki bu kararların hiçbiri rastgele değil. Hepsi esnekliğin o soğuk ve net matematiğine dayanıyor.